Gidiyor. Yukarıda ne kaldı? 3m artı 1 eşittir 4m eksi 2. M'leri bir tarafta toplayalım. 3m küçük olduğu için 4m'in yanına postalayalım. Eksi 2'yi de 1'in yanına postalayalım. 1 artı 2 eşittir 4m eksi 3m. 3 eşittir m. Adam bize m'yi sormuştu. M kaçmış? 3'müş. Bir sonraki soruya gelelim. X kare eksi 5x artı k eşittir 0 denkleminin kökleri x1 ve x2 olmak üzere 2x1 eksi x2 eşittir eksi 1 olduğuna göre k nedir diyor. Bakın yine denklemde bilinmeyen bir katsayı var. Benim bu k'yı bulmamın bir yolu nedir? Denklemin kökünü bulmam lazım. Denklemin kökünü bulup da denklemde x gördüğüm yere yazarsam k'yı bulurum. Aynen biraz önceki sorulardaki gibi. Yani denklemin kökünü bulmam lazım. Hedefim bu olmalı. Denklemin kökünü nasıl bulurum? Şuraya dikkat et. Bakın bu bir fark. Yani köklerin x1'in 2 katının x2'nin x1'in 2 katından çıkartılması. Yani bu bir fark denklemi. Bir şeye de eşit, bir rakama eşit. Eğer ben bununla taraf tarafa toplayacak bir denklem oluşturursam rahatlıkla köklerden birini bulurum. Bununla taraf tarafa toplayacak olduğum denklem ne olur? Kökler toplamı olur. Öyle değil mi? Kökler toplamı da neydi? Eksi b bölü a'ydı. B burada nedir? Eksi 5. Eksi eksi 5 ne yapar? 5 yapar. A nedir? X karenin katsayısı yani 1. O zaman kökler toplamı neymiş? 5. Elimde şimdi iki tane denklem var. Bir kökler toplamı, bir de adamın bana verdiği bağıntı. Yani 2x1 eksi x2 eşittir eksi 1. Bu iki denklemi toplarsam köklerden birine ulaşabilirim. Bakın x2 ile x2 birbirini götürdü. Biri artılı, biri eksili. İki tane x1 burada var, bir tane de burada var. Kaç tane yaptı? 3x1. 5 eksi 1 de ne yaptı? 4 yaptı. X1 buradan ne çıktı? 4 bölü 3. Benim köküm neymiş? 4 bölü 3'müş. Ne yapacağım ben bu kökü? Denklemde yerine yazarak k'yı bulacağım. Denklemde x gördüğüm yere yazıyorum. X kare dediğine göre 4 bölü 3'ün karesi eksi 5 çarpı 4 bölü 3 artı k eşittir 0. 4 bölü 3'ün karesi nedir? Her ikisinin de karesini aldığımızda 16 bölü 9. 5 kere 4 20 bölü 3 artı k eşittir 0. Payda eşitleyelim. 16 eksi 3 kere 20 60 bölü 9 artı k eşittir 0. 16 eksi 60 ne yapar? 44 Ama nasıl 44? Eksi 44 bölü 9 artı k eşittir 0. K da buradan ne olur? 44 bölü 9 olur. Bir başka soruya geçelim. X kare eksi 2k eksi 1x eksi 9 eşittir 0 denkleminin kökleri x1 ve x2 olmak üzere x1 artı 1 bölü x2 eşittir 4 ise k nedir diyor. Yine ne yapmam lazım benim? Kök bulmam lazım. Çünkü ne var? Yine bakın denklemde bilinmeyen bir katsayı var. Benim buna ulaşabilmek için yine kök bulmam lazım ve bu denklemde x gördüğüm yere bu kökü yerleştirip k'ya ulaşmam lazım. Önce soruda bize verilen şu ifadeyi bir toparlayalım. Ne yaparım burada ben? Payda eşitlerim, madem bir toplama işlemi bu. Altına 1 verdik. Payda eşitledik. Ne yapar? X1 çarpı x2 artı 1 bölü paydamızda ne olur? X2 olur. Bu neye eşitmiş? 4'e eşitmiş, adam veriyor zaten. Benim neye ihtiyacım var? Dikkat et, sadece kökler çarpımına ihtiyacım var. Şurada hemen katsayılara bakarak kökler çarpımını bulalım. Kökler çarpımı neydi? C bölü A'ydı. Bana C lazım. Nedir? Eksi 9. Bana A lazım. Nedir? 1. Bu da eksi 9 bölü 1. O da ne yapar? Eksi 9. Burada yerine yazacak olursam eksi 9 artı 1 bölü x2 eşittir 4. Eksi 8 bölü x2 eşittir 4. İçler dışlar çarpımı yapacak olursanız 4x2 eşittir eksi 8. Her iki tarafı 4'e bölerseniz x2 ne olur? Eksi 2 olur. Bakın ne buldum? Kök buldum. x2'yi buldum. O zaman bulduğum bu x2'yi ne yapmam lazım? Denklemde yerine yazıp k'ya ulaşmam lazım. X kare yani eksi 2'nin karesi eksi 2k eksi 1. X'imiz ne? Eksi 2 eksi 9 eşittir 0. Eksi 2'nin karesi 4. Bakın bu eksiyle bu eksinin çarpımı ne olacak? Artı olacak. O yüzden sadece 2 ile bunları çarpmak yeterli olacak. Ne yapar?
4k eksi 2. Bakın 2 çarpı eksi 1 eksi 2. Bu eksileri artık görme. Bunlar artı. 2 kere 2 4k eksi 9 eşittir 0. Burası ne yapar? Eksi 11 artı 4 artı 4k eşittir 0. Bu da ne yapar? Eksi 7 artı 4k eşittir 0. Eksi 7'yi bu tarafa postalarsak 4k eşittir 7. K eşittir 7 bölü 4'tür. K'mız neymiş? 7 bölü 4'müş. Evet, bir başka soru. X kare artı mx eksi 8 eşittir 0 denkleminin kökleri x1 ve x2'dir. X1 eşittir x2'nin karesi, dikkat et. X1 x2'nin karesiymiş. X2'nin karesi olduğuna göre m nedir diye soruyor. Bakın burada madem x1 x2'nin karesi ise benim burada kökler çarpımını bulmam bana göre köklerden birini bulmama yeterli olacaktır. Hocam ben yine niye köklerden birini buluyorum? Bak burada yine m yazıyor. Yani denklemde yine bilinmeyen bir katsayı var. Bu katsayıyı bulmak için denklemin köklerinden birini bulmam lazım. Ya x1'i bulmam lazım ya x2'yi. Ve ben de zaten diyorum ki bakın kökler çarpımından rahatlıkla biz buradan x1'i ya da x2'yi buluruz. Kökler çarpımı c bölü a'ydı. C nedir? Eksi 8. A nedir? X karenin katsayısı 1. O da ne yapar? Eksi 8 yapar. Bakın kökler çarpımı neye eşitmiş? Eksi 8'e. Adam ne diyor? X1 x2'nin karesine eşittir diyor. Yani x1'in yerine ben ne yazabilirim? X2'nin karesi yazabilirim. X2'nin karesiyle çarpı yine x2. Neye eşit olur? Eksi 8'e. Karesi, tabanlar aynı. Arada çarpma var. Üstler ne yapılır? Toplanır. O zaman burası ne olur? X2'nin küpü. Eksi 8. Hangi sayının üçüncü kuvveti eksi 8'dir? Kimdir bu? Eksi 2'dir. Öyle değil mi? Yani eksi 8, eksi 2'nin kaçıncı kuvvetidir? Üçüncü kuvvetidir. O zaman x2 neye eşittir? Eksi 2'ye eşittir. Ne yapacağım? Adam m'yi istediğine göre bulduğum bu kökü denklemde yerine yazacağım. X kare diyor yine eksi 2'nin karesi artı m çarpı eksi 2 X gördüğüm yerlere yazıyorum. Eksi 8 eşittir 0. Eksi 2'nin karesi 4. Eksi 2 ile m'i çarparsam eksi 2m. Eksi 8 eşittir 0. Eksi 8 artı 4 ne yapar? Eksi 4 yapar. Eksi 2m eşittir 0. Eksi 2m'i bu tarafa gönderirsek eksi 4 eşittir 2m. Her iki tarafı 2'ye bölersek m eşittir eksi 2 bulunur. Evet, şimdi biraz daha böyle karışıkmış gibi görünen uzun bir sorumuz var. Ama dediğim gibi ne kadar böyle uzun olsa karışıkmış gibi görünse de aslında sorular basit olur. O yüzden dikkat isteyen sorular bunlar. Dikkat edelim. Diyor ki adam x kare eksi mx artı k eşittir 0 ve x kare artı nx artı l, bu l harfi biraz böyle değişik duruyor bende ama keçe kalemle yazılınca öyle, artı l eşittir 0. Denklemlerin birer kökleri ortakmış. Bakın iki tane denklem var elimde. Adamın verdiği iki tane denklem var. Biri bu, biri de bu. Sonra diyor ki bu denklemlerin bir kökleri ortaktır. Yani şimdi bu denklemin de iki tane kökü var, x1 ve x2. Bu denklemin de iki tane kökü var, x1 ve x2. Ama bu köklerden biri her ikisinde de ortak. O zaman bu ortak olan köke bir harf verelim. Ortak kök A olsun. Tamam mıyız? Devam edelim. Sonra diyor ki x kare eksi mx artı k eşittir 0 denkleminin diğer kökü eksi 2. Köklerin biri ortak yani a. Diğer kökü neymiş? Eksi 2'ymiş. Dikkat et. Sonra bundan bahsediyor. X kare artı nx artı l eşittir 0 denkleminin diğer kökü 1. Denklemin ama köklerin biri ortak yani a, çünkü ortak kökü a dedik. Diğer kökü neymiş? 1'miş. Buna göre diyor adam m artı n ve k bölü l ifadesinin eşiti nedir diye soruyor. Tamam. Şimdi önce ben kökler toplamı ve kökler çarpımı her iki denklemde ayrı ayrı bir bulalım. Şimdi zaten bakın x1'i vermiş a, x2'yi vermiş eksi 2. O zaman bu ikisinin yani kökler toplamı ne olur? A eksi 2 olur. Öyle değil mi? Yani x1 artı x2 ne olur? A eksi 2 olur. Tamam.
Peki katsayılara bakarak da bulsaydım? Katsayılara bakarak da ben kökler toplamını bulmuyor muyum? Buluyorum. O zaman katsayılara bakarak bulduğum kökler toplamıyla adamın kökleri vererek buldurduğu kökler toplamı birbirine ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. Yani eksi b bölü a'dan da köklerin toplamını bulabilirim. Eksi b bölü a. Bakın b eksi m. Eksi eksi m ne yapar? M. A ne? 1. O zaman m bölü 1 ne yapar? M yapar. Bakın denklemde a katsayısı 1, b eksi m, c de nedir? K. Eksi b bölü a neydi? Kökler toplamıydı. Eksi eksi m artı m bölü 1 m. Bakın hem kökleri toplayarak kökler toplamını buldum. Adam çünkü kökleri vermiş. Hem de katsayılardan giderek kökler toplamını buldum. Bu ikisi birbirine ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. Bunu daha evvel ilkinde ne yaptık? Hatırlıyor musunuz? Yapmıştık. Hem katsayılardan bulmuştuk hem de köklerden bulmuştuk ve ikisinin birbirine eşit olduğunu söylemiştik. Aynı şey burası için de geçerli. Şimdi kökler çarpımını bulalım. Kökler çarpımı bakın ikisinin çarpımı olur. Yani eksi 2a. Ama katsayılardan giderek de bulalım. Katsayılarda neydi? C bölü A'ydı. C, K, A1, K bölü 1 ne yapar? K. Bu kökler toplamı, bu da kökler çarpımı. Aynı şeyi burada yapalım. Bunun köklerinin toplamı nedir? A artı 1. Katsayılardan yararlanarak da bulalım. Eksi B bölü A'ydı. B, N, A1. Eksi B dediğine göre eksi N bölü 1 ne yapar? Eksi N yapar. Buradan N'i artı yapalım. Yani her iki tarafı eksiyle çarpalım ya da n'i bu tarafa atalım. Bunları bu tarafa. O zaman eksi a eksi 1 olur. Evet. Kökler çarpımını bulalım. Köklerin çarpımı 1 çarpı a. Bir de bunu katsayılardan bulalım. C bölü a'ydı. C burada L. A1 olduğuna göre L bölü 1 ne yapar? L. Bir kere A, A. Bu da ne yapar? A eşittir L yapar. Buradan bunları elde ettik. Buradan